Selamlar, ben Semih. Oyunun en toksik emojisi şu anda markete geldi. Parasını verip alacağım ve bu video aramızda kalacak çünkü rakipleri toksiklemiyorum normalde. Hadi ben satın alayım. üç maç oynayacağız bugün. Satın alma işlemim başarılı ve artık oyunun en nadir emojilerinden bir tanesi benim ve bunu kupada kullanabilirim. Emoji ifade destemize geldiğimizde neredeymiş bakayım? Aynen burada. Normalde emoji kullanmıyorum. Umarım anlarlar video çektiğimi rakiplerim. Neyin yerine koyalım? Şunun yerine koyabiliriz ya. Hadi başlayalım. Rakip bol şans dedi. Toksikliğimizi şimdiden belli edelim. Bol şans deyip ağlama emojisi atıyorum adama. Bir de adamın en zor zamanlarını da atacağım. Videoda göreceksiniz. Kulesini kaybettiğinde falan atmayı planlıyorum. Evet şimdi bu arada emoji atmama özel bu videoyu yedi bin beğeni yaparsak çok mutlu olurum arkadaşlar. Rakibimiz iki nokta altı birinci destesi kullanıyor gibi gözüküyor. Ben bu iki nokta altı versus Elektro Dev eşleşmesini defalarca oynadım. Ve tek bir taktikle kazanabildim. O da full defans yapıp sonra yıldırım atmak. Onun dışında kazanılmıyor arkadaşlar. O nasıl binici ya? Durun, kötü bir zamanını bekleyeceğim de sonra emoji atacağım. Heh, aynen bu pozisyonlardan bahsediyorum. Bunu gördüğünüzde kaçırmayın. Yıldırımı yapıştırın. Başka türlü kazanamazsınız. Neredeyse beş yüz vuruyor yıldırım. Yani on beş leveli bayağı vuruyor. beş yüze yakın. Şu ana kadar çok iyi ilerliyoruz. Okçu kuleye vurdu. Hemen emoji atalım. İnanmıyorum bunu yaptığıma ya. Harika bir ana kule aktivasyonu.
Do you know who I am?
Ana kulemi açtığım için üzülmüş olmalı. Hemen emoji gönderelim. Arkadaşlar küreselde insanlara emoji atmamalısınız normalde. Neden biliyor musunuz? Açıklıyorum. Mesela A kişisi var diyelim. Bu A kişisi, e, karşınıza gelecekte on defa daha gelecek belki de. Ve aranızda bir gerginlik olmuş olacak. O yüzden mesela random insanlarla oynuyorsanız belki atabilirsiniz ama asla küreselde atmayın. Çünkü bir daha karşılaşacaksınız. Bu sefer de o yenecek belki de. Ve bu böyle çok sinir bozucu bir kısır döngüye kadar gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Binici ne hızlı döndürdü. Ama bizim destemizde hem kasırga hem mezar taşı olduğu için binicinin geçmesi çok zor. Benim geçmem de aynı şekilde zor. Bir destesine bakar mısınız? Yani bu bina döndürdüğünde ben nasıl vuracağım elektrodevle? Destesi çok hızlı. Elektrodev atmamın sebebi elektrodevle vurmak değil. Oraya bir yıldırım atabileceğim bir şey atması. Şöyle bir emoji gönderelim bol bol.
Doing it for the fam.
Aman diyeyim, evrimli iskeletler çok tehlikeli. Biraz bekleyip attım varili garanti olsun diye, çünkü evrimli iskeletlerle şaka olmaz yani. Elektrodevi de bu yüzden atmıştık. Yıldırım atabileceğim bir top bıraktı oraya, işime geldi. Hemen atıcıyla aynı tarafı kilitleyelim. Birinci atamasın. <laughs> Havaya alev attı. Şöyle emoji atalım hemen. Bunu yaptığıma inanamıyorum ya. Çok toksik. Bunu kimse yapmamalı.
Güzel. Neyse ki adamı tanımıyorum. Ve çok da küreselde oynayan birisi değil herhalde. Ama yine de böyle insani açıdan bence hoş bir şey değil bu. <laughs> Adama ağla demeye devam ediyorum. Hemen yıldırım atalım. Zaten bu eşleşmenin sırrı yıldırım atmak. Bu kadar basit. Savun, yıldırım at. Oo, küçük prens vuruyor, hemen emoji attım. Ya psikolojisi bozulmuş olmalı. Düşünsenize rakibiniz size üç taç çekiyor. Sonra emoji atıyor. Acayip böyle bir aşağılanmış hissedebilirsiniz. Evet, umarım bugün birisine üç taç çekeriz bu arada. Çekmeye de uğraşacağım bu videoda. Evet, bir şey atacak mısın yıldırım atabileceğim bir yere?
Um, excuse me.
Atıcıyla kilitleyelim. İşi çok zor. Biraz daha işkence etmek isterim ama o biraz abartı kaçar ya. Bilerek kulesini almamak falan. Aslında hoş şeyler değil. Hava yıldırım atıp emoji atalım. Çünkü eminim ki onu sinir ediyoruz şu an. Düşünsenize rakibe saldırıyorsunuz, o hiçbir şey yapmıyor. Sadece kulenize yıldırım atıyor. Biniciyle yakalaması çok zor.
What up? Future King over here.
Çok iyi. Bir de kullandığım deste de toksik biliyor musunuz? Elektrode de toksik. Bu arada emoji alacak mısınız? Merak ediyorum. Alan var mı? Bence yüz yetmiş lira verilmez ya. Al sana yıldırım, al sana emoji. Çok kötü. Sadece kart spamlıyorum.
Real numbskull.
Hadi acına son ver artık. Arkadaşlar ben bu adama final emojisini atmayacağım ya. İyi oyuncu diyeceğim sadece. Sonrakini ama atarım. Bu maçta toksiklik düzeyimi artırıyorum arkadaşlar. Bol şans deyip niyetimizi belli edelim.
Uh, excuse me, don't you know who I am?
Bu arada benim fazla tanımayan insanlar varsa ben normalde böyle emoji atan bir insan değilim. Çok nadiren atıyorum. Böyle bir toksiklik kralları var, Anaban gibi. O oyuncular dışında atmam şöyle emojiler. O nasıl bir şövalye ya? Acaba niyeti neydi? Çok merak ediyorum. Önce adamın destesini öğrenmek lazım. Sonrasında nasıl oynayacağımızı karar vereceğiz. Şu ana kadar kesin bir şey söyleyemiyorum ama. Önden basalım Küçük Prens'in özelliğiyle.
You asked for it.
İksiri sıfıra yakın. Dev Goblin artı alev topu on iksir maliyetinde olduğu için iksir yok. O yüzden elektrode bastım. Bu mantığı umarım oturtmuşsunuzdur. Şu an ne yapacaksın? O mini Pekka ölür. Çok fena ölür orada o. Yakalandı. Hemen emoji atalım. Eyvah. Ah, kökledi iksirini.
Acaba neler hissediyor şu an, çok merak ediyorum. Aa, sinirlendi. Ben buradan üç taça oynarım. Sonra da emojimi atarım arkadaşlar. Adam ne hisseder bilmiyorum. Şöyle şöyle emoji atacağım yani. Umarım alabiliriz üç taç tabi. Adam da <laughs> şey değil, noob değil sonuçta. Küreselde oynuyoruz şu an ilk iki yüz civarında.
Um, excuse me.
Kartlarımızın toparlanması iyi olacak gibi. Hadi bakalım elektrodev vakti. Ama elektrodev bu atakta yetişmez diye düşünüyorum. <laughs> Şöyle emoji atalım, zaman geçiyor yavaş yavaş.
Guardian!
Aa, küçük prens vuruyor. Bıraktı mı maçı? Yok, bırakmamış. Emoji atalım maçı bırakmadığı için. Mini Pekka oradan gitsin. Güzel. Üç taçın neredeyse gitmek üzere. Köprüden elektrodev basacağım. Yıldırım da hazır. Hadi bakalım. Evet, geçmiş olsun. Emoji spamlamaya devam arkadaşlar. Yok, üç taç yedi. Çok ağırdı. Bu çok ağırdı ya. Son maçımıza geçelim. Bol şans diyelim ve emojimizi yollayalım. Ekranda şu an gördüğünüz, yani benim koyacak olduğum rozet bende var. O yüzden rakiplerimiz bu içerik üreticisi rozetini görüp benim aslında YouTube'a video çektiğimi düşünebilir. Herhalde o yüzden de anlayış gösterebilirler. Çünkü arkadaşlar ben bu emojinin içeriğini yapmak istiyorum. Ve bunu nasıl yapabilirim ki? Bu emoji atmadan nasıl içerik çekebilirim? O yüzden anlarlar herhalde. Çünkü bu insanlık dışı bir emoji ya. <laughs> Bunu kimse kullanmamalı.
I warned you!
Küçük Prens'in abisini çağırdım. Bence bu gardiyan aslında az vuruyormuş gibi gözükse de manyak bir hasar vuruyor. Yani öyle düşünüyorum ben. Mesela az önceki maçlarda Mini Pekka'yı nasıl kesti? Bakın hasarı gayet yeterli bence. Şimdi bu adamın ne oynadığını hala anlayamadım bu arada. Harika bir atıcı pozisyonu. Şu ana kadar toksik hareketler yapabileceğim bir pozisyon ortaya çıkmadı. O yüzden atamıyorum. Bu arada bana en çok soracağınız sorulardan bir tanesi. Bu emojiyi biz almayacağız şimdi. İleride iki yüz elli taşa gelecek değil mi market ediyorsunuz? Şimdi cevabım şu. Kısa zamanda bence hayır. Ama uzun vadede bilmiyorum. Ya ben de cevabı bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Önden küçük prens atalım da bari zehir atmasın kuleme.
What up? Future King over here.
Hala saldıramadığımıza inanamıyorum. Elektrodev güçlü bir kart değil bu arada. Ama arkasında atıcı çok çalışıyor. O yüzden metada bence. Harika bir yıldırım. Zaten böyle yıldırım gördüğümde kaçırmıyorum. Her zaman değerlendiriyorum Elektrodev oynarken. Madenci bekliyorum. Tam da geldi. Harika bir varil. Varile döndü hatta madenci. Güzel. Artık atak yapalım ya. Yani yapmamız lazım diye düşünüyorum. Bu arada Elektrodev oynarken şu mantığı oturtmak lazım. Her zaman amacınız Elektrodev'le vurmak olmasın veya yakalamak olmasın. Amacınız yıldırım atmak olsun Elektrodev atıp. Bu nasıl havan ya? Elektrodevim de aynı tarafa havan attı. Elinden binasını çıkarmış oldu böylece.
Oraya bir yıldırım çok iyi gider.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Amacım zaten kulesine yıldırımla vurmaktı. O yüzden işime geldi, mutluyum. Güzel. Başa baş ilerliyor şu an maç, kule canlarına bakarsanız. Bu arada ben emoji atmayı unuttum. <laughs> Hemen şöyle atalım. Normalde atmadığım için aklıma gelmiyor. Arkadan elektro evde çıkabiliriz. Adam havaya alev attı. Bu ne böyle? Hem alev var destesinde hem zehir. Ben hayatımda hiç küreselde böyle bir oynayış tarzıyla karşılaşmamıştım.
What up? Future King over here.
Şu köprüden okçular atalım çünkü her türlü zehir veya alev atıyor onlara. Güzel. Havan atmak zorunda. Hemen şöyle emoji atalım. Yalnız maçın hala başa baş olması çok garip. Maç yakın bitecek gibi. <laughs> Önüne elektroya basıyorum çünkü havanı kullandı. Elinde bina yok. Döndürmeyi başardı. Hemen yıldırım atalım. Sonra emoji atalım. Güzel güzel. Zehirini böyle defansa kullanması çok iyi. Atakta kullanamıyor çünkü. Tempoyu tutturmaya devam. Adamı bir kere böyle döngüye aldınız mı? Daha kurtulamıyor. Ana kule aktivasyonu. Hatta ana kulemizi açtığımız için emoji atabiliriz. Terse küçük prens bastım çünkü aynı tarafa atarsam alev veya zehir atacak. Yıldırımı sallayalım kafama göre. Adam azıcık daha böyle hislerini belli etse daha mutlu olurdum da sonunda belki belli eder. Az kaldı maç bayağı. Defans bir mezar taşı. Havan dikebilir çünkü. Yıldırım yedirtmeye devam ediyorum.
You asked for it.
Yalnız hala başa baş. Tamam, benim basmam lazım. Şu an basmam lazım benim. Bu kadar emoji attıktan sonra kaybedemezsiniz. Şöyle emoji atalım, kötü durumda çünkü. Bina elinden çıktı ve artık yakalandı. Buradan kurtaramaz kendini. Bu videoda yeni emojiyi, en toksik emojiyi satın aldık ve rakiplerimizde kullandık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.